Merhaba arkadaşlar. Ameliyat dikiş nasıl geçer 5 adlı videoya hoş geldiniz. İyileşenlerle birlikte ortak bir süreç geçti. Ben birazcık daha gözlemledim. Nasıl iyileşti, neler oldu, süreçleri nasıl geçti birazcık daha tecrübe kazandım. Çok daha farklı şeyler de paylaşacağım sizinle. Doktorunuz size antibiyotikli bir krem ya da işte 3 gün kullanacağınız kortizonlu bir krem verebilir. İlk süreçte doktorunuzun verdiği kremleri kullanınız. Yara kapandıktan sonra silikon bazlı bir krem ağırlıklı olarak öneriyor. Kimisinde bu kremler tabii ki işe yarayabilir. İşe yaramayan da insanlar oluyor. Öyle durumda şimdi benim krem tecrübem yok. Kremlerle ilgili deneme yapmadığım için o yüzden bana kremlerle ilgili bir bilgi paylaşmayacağım kimseye. Tamamen doktorunuza soracaksınız. Ama domuz yağı ile iyileştiğim için ve yaklaşık da 2000 küsür 3000 kişiye yakın kişi de bana geri dönüş yaptığı için iyileşenlerin oranı %70 %80. Domuz yağı ile ilgili her türlü bilgi cevaplarım. Sarı kantaron yağı ile ilgili de bilgileri size cevaplarım. Bu genel olan bir madde. Hemen hemen herkese işe yarıyor. Ama işe yaramama ihtimali olan insanlarla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Özellikle ben vitaminleri size söylerken doktorunuza sorun diye videoların altlarında yazıyor. O yüzden bunu tamamen size bu konunun uzmanı doktor söyleyecek. Şimdi maddelere başlayalım. D vitamini ile ilgili test yaptırdıktan sonra şimdi normalde standart laboratuvardan laboratuvara değişkenlik gösterebilir. Ama genelde bu şekilde oluyor ve hatta bunu da gösterebilirsiniz. Şimdi birincisi D vitamini eksikliği 0-20 arasında oluyor. D vitamini yetersizliği 21-29 arasında. D vitamini yeterliliği 30 ile 99 arasında. Sizin 75-80'lerde olmanız idealdir. D vitamini fazlalığı 100-149 arası ve yani daha yüksekteki 150 ve üstü daha tehlikeli sonuçta. D vitamini aslında vitamin değil, bir hormon. Bu ara pandemi sebebiyle devlet hastanelerinde de D vitamini testi yapmıyorlarmış. Özel hastanelerde de yaptırabilirsiniz. Çeşitli laboratuvarlarda kendinize gidip yaptırabilirsiniz. Rapor sonucuyla doktora gidiniz. Doktor size standart almanız gereken damla miktarını söyleyecek. Bilinçsiz kullanım olmasını engellememiz gerekiyor. Videoyu izleyen insanlar aklı başında ama belli bir yaş aralığının altındaki insanlar da izleyebiliyorlar. Özellikle çocuklar da bu videoyu izliyor. Mutlaka anne babasına bu videoyu izlettirsin. Eğer gerekirse benimle de iletişime geçsinler. Bu yetişkinler için olan vitamin dozları. Bir de çocuklar için eczanelerde Kids vitamin diye, yani çocuklar için olan özel vitamin kutuları var, hapları var. Doktora gittiğinizde sizi bu şekilde bu vitaminlere yönlendirecek. D vitamini, Kids vitamin ve diğer anlattığım şeyleri de çocukların alabileceği oranlarda ayarlayacaklar. Şimdi şeker hastası olan bir insan, egzama tarzı bir belirtisi geçmişte yaşamış ya da egzama ile ilgili bir sıkıntısı olan insanlarda da D vitamini belki yararlı olmayabilir.
Bunu da mutlaka doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Mesela egzamalar bazılarında vücut direnci çok yüksek olduğu için direnç düşürücü, bağışıklığı azaltıcı ilaçlar verebiliyorlar. D vitamini bağışıklığı arttırdığı için bu sefer egzamanın daha fazla azmasına neden olabilir. Yani D vitamini alırken kim olursanız olun, sağlık durumunuz ne olursa olsun mutlaka bir doktora görüşün. Bana ulaşan insanlarda bir iki gördüğüm konuyu da paylaşayım. Bazı yerlerde D vitamini testini ölçmemişler. D vitamini gayet güzel, bir sıkıntı yok diye göndermişler. D vitamini raporlarını ben gördüğüm zaman da, yani kan testi tahlil raporlarında D vitamini ölçülmemiş. Çünkü D vitamini standart ölçülen bir şey değil. Özellikle söylemeniz gerekiyor. Yani raporda da mutlaka gittiğinizde hangisi D vitamini diye anlamıyorsanız doktorunuza sorun. Geçmişteki raporlarınızla ilgili e-nabız, e-sağlık gibi sitelerden de bunu görebilirsiniz. Düzenli kullanacağınız için mutlaka yanında multivitamin de almanız gerekiyor. Niye? D vitamini fazlalığı ne yapar? Belli bir yaş üstünde kalp krizi riski olabilir. Böbrek taşı oluşumunu yapabilir. Böbrek taşının oluşumunu engellemeniz için ve kalp krizi riskini olasılığını azaltmanız için de mutlaka D vitamini alırken yanında multivitamin almanızı tavsiye ediyorum. Zaten doktorunuz da size bunu söyleyecektir. Vücudunuzda başka bir sağlık sorunu varsa ilk başta onu çözmeniz gerekiyor. Daha sağlıklı bir şekilde iyileşebiliyorsunuz. Evet, reçetemiz burada. Reçetede birinci yapmanız gereken şey D vitamini. Multivitamin hapları. Sağlık Bakanlığı onaylı olanını da alın. Sizin için marka önemli değil, arkasındaki içerik önemli. D vitamini içinde yok. C vitamini içinde yok. Bu ikisini dışarıdan alıyorsunuz. Eriyen, bardakta eriyen C vitamini. Marka önemli değil, içinde erisin. Ben yani sıvı olarak almıştım. Bunu ilaç olarak da alabilirsiniz. 1000 miligram. Yani iyileşmeniz için önemli. İlk hafta 10 gün, 20 gün bu çok önemli. 1000 miligram C vitamini bir torba mandalina'ya eşit geliyor. Bir tableti. Bu da ne demek? Her gün bir torba mandalina yersiniz, midenizi asitten eritirsiniz. Dördüncü maddede mandalina, portakal ve kemik suyu çorbası. Kemik suyu çorbası yapamıyorsa dışarıda kelle paça da içebilirsiniz. O da aynı işlevi görür. Ama tansiyon yükseltme durumu olabiliyor. Buna da dikkat edersiniz. Mandalina, portakalın içinde ve kemik suyu çorbasının içinde kolajen var. Doğal kolajen. İlaçların içinde olmayan kolajeni veriyor. Zaten normalde iyileşme hücresini kolajenler sağlıyor. Farklı bir hastalığınız varsa ya da mandalina portakala karşı alerjiniz varsa almayabilirsiniz. Haftada bir gün, maksimum 10 günde bir enginar yemeniz gerekiyor. Çünkü bu aldığınız C vitaminlerin hepsi karaciğerinize toplanıyor. Sizi tamamen iyileştiren yer karaciğeriniz. Karaciğeriniz bunları homojen bir şekilde o bölgeye yolluyor.
Eğer enginar yerseniz düzenli olarak enginarı karaciğerin dostu. Çiğ yiyebiliyorsanız çiğ yiyin. Çiğ yiyemiyorsanız benim daha önceki videolarımdaki paylaştığım şekilde evde fırında yapabilirsiniz. Fırında yapıldığı zaman çok daha farklı tadı oluyor. Yani ya niye ben bu enginarı bu kadar <laughs> hani senelerce öbür kötü versiyonunu yemişim haberim yok. Yani kabak çekirdeği. Her gün bir avuç kabak çekirdeği. Bu çok önemli. Çünkü günlük magnezyum, çinko, potasyum ihtiyacınız %50, %60'ınızı bu karşılıyor. Eğer vitamin, multivitamin alacak paranız yoksa mutlaka özellikle karışık meyve yiyin. Tabağınızı hazırlayın. Özellikle ne kadar piyasada meyve varsa onu yiyin. Devam ediyorum. En önemli madde moral. Şimdi bu moralle ilgili bunu birazdan anlatacağım size farklı bir şekilde. Onu direkt geçiyorum, en sona bırakıyorum. 6 ay boyunca yaranızı güneşten korumanız gerekiyor. Yani yaranızı nasıl güneşten koruyacaksınız? O bölge güneş görmeyecek. Zaten internetten araştırdığınızda bununla ilgili bir sürü veriye ulaşacaksınız. Dikiş atıldıktan sonra o bölgede kızarıklık oluşacak. Bu yaklaşık 4-5 ay, 6 ay sürüyor. Güneş görürse daha da azdırır. Kalıcı olarak kırmızı kalır. O işte kolajen hücreleri, iyileşme hücreleri iyileştirmek isterse pigmentasyonu bozuyor. Aslında o renk ondan kaynaklanıyor. Öyle de diyebiliriz. Yani düz mantık böyle düşünün. Siz bunu güneş görünce maalesef güneş o bölgeyi azdırıyor. Yani D vitaminini güneşten alamadığınız için zaten bağımsız olarak kendiniz alıyorsunuz. Yarayı korumak kaydıyla güneşlenebilirsiniz. Bu arada tabii dikkat ederseniz daha yara ile ilgili herhangi bir krem ya da yağ söylemedim. %70 içeriden besleyeceksiniz yaranın iyileşmesini. %30 dışarıdan. Skar, keloid ve iltihaplanma ile ilgili, yara iltihaplanması ile ilgili YouTube'da bu videolara bakın. İnternetten bunu araştırın. Böyle bir şey başınıza gelmeyebilir. Böyle bir şey başınıza varsa da bilin. Kendinize kıyaslayın. Eğer öyle bir durumunuz varsa doktora gidin. Anında ufak bir operasyon yaptırırsınız ve tekrar ciddi bir durum olmadan iyileşme sürecinizi devam ettirirsiniz. Evet, gelelim en önemli maddeye. Moral. Şimdi bir defa yaranızın iyileşeceğine, geçeceğine inanacaksınız. Bu çok önemli. Lise çağlarındayken birine aşık olduğunuz zaman yüzünüzdeki sivilceler kendiliğinden geçiyor. Hiçbir şey yapmadığınız halde. Stresli olduğunuz zamanlarda ya devamlı yiyorsun ya da vücudunda sivilce çıkıyor. Bir reaksiyon gösteriyor. Sen bunların hepsini ne yaparsan yap, istediğin bütün her maddeyi uygula, moralin düşükse işe yaramaz. Moralin yüksek olacak. Gerisini sizin kendi vücudunuz, bünyeniz tamamlıyor.
Siz de bu benim anlattığım maddeleri uygulayarak vücudunuza destek oluyorsunuz. Ama moraliniz yüksekse siz adım adım bunu başarmaya başlıyorsunuz. Asla pes etmeyin. Bir önceki videoda yine aynı açıda tam yaklaşık bir sene önce ayağımla ilgili size bir şey göstermiştim. Bal ve çörek otu karışımından bahsetmiştim. Şimdi bu bal ve çörek otu karışımıyla ilgili ciddi bir farkındalık oluştu. Önce bunu size bir daha bir anlatayım. Bal ve çörek otu yağını karıştırdığınız zaman, geçmişteki yaralarınıza sürdüğünüz zaman %70 başarı alıyorsunuz. %30 da bazı insanlarda işe yaramadığını gördüm. Bilinçli, eğitimli bir şekilde araştırdıktan sonra yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yeteri kadar bilgiye sahip değilseniz balı tek başına da kullanabilirsiniz. Cilt yenilemesi yapıyor. Çörek otu yağını da tek başına kullanabilirsiniz. Özellikle hiçbir bilginiz yoksa çörek otu yağını haftada bir gün bir saat sürün yaranızın olduğu bölgeye, geçmişteki yaranıza. Ve bir hafta boyunca hiçbir şey sürmüyorsunuz. Kendi kendine hücre yenilemesi yapıyor. Diyelim ki mesela bugün günlerden pazartesi. Pazartesi günü çörek otu yağını sürdüm. Bir saat sonra yıkıyorum. İyice yıkıyorum. Bir hafta sonra pazartesi günü gelip baktığımda orada gıdım gıdım bir iyileşme olmuş olması gerekiyor. Bunu da 7-8 hafta boyunca bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi herkesin bünyesi farklı. Ben de mesela çörek otu bal karışımı ciddi oranda işe yararken başka bir arkadaşta çok daha fazla reaksiyona sebep olabiliyor. Yani şekil değişikliği yapabiliyor. Kimi insanda da hiçbir işe yaramıyor. Biraz da vücudun bünyeyle alakası olan bir şey. Bu deneme yanılmayla ve doğru karışımıyla bunu bulabileceğiniz bir şey. Benim hedefim de doktora da gidip doktorda bir operasyon yaparak bunu da size paylaşacaktım. Ama pandemi olduğu için olağanüstü bir durumdan dolayı kendimle ilgilenmedim. Boşta kalan vakitlerimde bana gelen sizlerden mesajlara, yara izleriyle ilgili cevap verip sizlerin iyileşmesini takip etmek daha mantıklı geldi. Yine farkındalık yaratmak için söylüyorum. Tavşan yağı. Evet, tavşan yağı. Bu kopmuş tırnağı, hani bazı yaralarda tırnaklar kopan bir insan da vardı. Bunu da yine size ameliyat dikiş işi nasıl geçer 3 adlı videodaki Selma abla sayesinde öğrenmiş olduğum tavşan yağını anlatayım. Bu da tırnak çıkartıyor. Tırnak oluşumunu sağlıyor. Genelde biliyorsunuz ayakkabılardan tırnaklar kopabiliyor. Yaralanmalarda da tırnaklarla alakalı sıkıntılar olabiliyor. Bu tavşan yağını da araştırın. Nasıl sürülür, ne yapılır? Bunu mutlaka çevrenizde bilen biri vardır. İki tane doktorum olmuştu. Birincisi bana vitamin ve domuz yağı ile iyileşebileceğim farkındalığını yaratan Hüsrev Hoca. Bu Hüsrev Hoca'nın en önemli ameliyatı 60 saat boyunca kopmuş kolu dikmesi. Mikro cerrahi ile tek tek sinirleri dikmiş bir insan ve iz dahi kalmamış. Yüzü baltayla parçalanmış insanı da Adama çevirmiş. Yani insana tamamen benzetmiş. Ve bu şekilde de ihtiyacı olan insanlarla bu bilgileri de paylaşırım. Kazadan sonraki 6 aylık süreçte ya da ameliyattan sonraki 6 aylık süreçte pigmentasyon, yani renk pigmenti rengi düzeltiyor. Ama iyileşme 2 yıl sürüyor. Finalde tamamen geçmesi 2 yıl sürüyor. Şimdi ilk baştaki kamuflajı siz hallettikten sonra görünüm olarak o arka fonda iyileşmeye devam edecek. Bu hale geldiğinde siz tabii yeni olan yaralarda domuz yağı kullanmayı keseceksiniz. Domuz yağı belli bir şeyden sonra çamaşır suyu gibi rengini daha da beyazlaştırır. Açar ve geri dönüşü daha zor. Dermatologlara gitmeniz gerekebilir. İşte farklı kremler kullanmanız gerekir. Süreci daha da uzatırsınız. Buna gerek yok. Doğru zamanda kesip reklama girmesin ama 50 faktör güneş kremlerini renk pigmentasyon düzeltici özellikli, leke izlerini giderici özellikli olanları var. Bunların çalışma mantığı parlak olan deriyle mat olan eski deriye birbirini homojen bir şekilde kaynaştırıyor. Zaten eczaneye gidip sorduğunuzda ya o markaya verecektir ya da onun muadilini verecektir. Bunlar tamamen güneş kremi. Güneş kremlerinin leke giderici özellikli olan 50 faktörlü, hem güneşten korursunuz, illa güneşte sürmenize gerek yok. Akşam da sürebilirsiniz. Medikal makyaj tekniğini araştırın. Bunu kimler için söylüyorum? Bana geçmişteki jilet izi yaralarındaki renk farklılıklarında ulaşan insanlarda başarı sağlıyor. Uygulamayı araştırın ve bulunduğunuz ildeki doktorlara gidip bu uygulamayı yapan insanlarla görüşebilirsiniz. Elma sirkesi, çiçek balı ve zeytinyağını eşit oranda bir kavanozda karıştırıyorsunuz. Evet, bir daha söylüyorum. Çiçek balı, elma sirkesi ve zeytinyağı. Bir balda eşit oranda karıştırıyorsunuz ve kavanoza koyuyorsunuz. Bunu iyileşme süresi boyunca sabah bir kaşık, akşam bir kaşık içiliyor. Bu kopmuş et oluşumu sağlıyor iyileşme süresinde. Bu birinci özellik. İkinci özellik, bizim o yaradaki üst deri dikilmiş durumdaki derinin altı sonuçta boş. Eskiden biliyorsunuz yarık gibiydi. Altı boştu. Orada liflerin oluşmasını, et oluşumunu sağlıyor. Ki derinin tekrar çökmesini engelliyor. O boşluğu hızlı bir şekilde onarıyor. Evet, araya girelim. Video montajını yaparken bahsetmem gereken bu iki tane önemli konuyu atladığımı fark ettim. Bunu da size paylaşmak istiyorum. Bana ulaşan insanlarda başından yaralanan insanlar yeni ya da geçmişte fark etmez. Sordukları soru tekrar saç çıkar mı? Evet, saç çıkar. Türkiye olarak saç ekim konusunda çok çok ileri noktadayız. Amerika'dan bile o ülkede pahalı olduğu için Türkiye saç ekim merkezlerine geliyorlar. Ama size esas bahsetmek istediğim konu, aslen Karadeniz'de olduğum halde çok tesadüfen öğrendiğim bir bilgiyi size paylaşmak istiyorum. Bingöl, evet, Bingöl'ün suyu doğal kaynak suyu olduğu için musluktan akan su saç çıkartıyor.
Çok yakın bir tanıdığımın annesi ve kız kardeşi Bingöl'de bulunmaları gerekirken abdest alırken kollarında deli kıllanma yaşamışlar. Ondan sonra fark etmişler ki bu suda bir şey var. Ve saçlarını da yıkadıkları zaman saçlarının gürleştiğini fark etmişler. İnanılmaz bir şey ama bu bilgi doğru. Bunu araştırın. Şuradan su sonuç çıkıyor. Bingöl'ün suyuna belki ulaşamayabilirsiniz. Ama doğal kaynak dağdan gelen musluk sularının olduğu bölgelerdeki suları alabilirsiniz. Bunlarla saçınızı yıkayabilirsiniz. Önce bunu deneyin. Çıkmazsa saç ekim merkezlerine gidebilirsiniz. İkinci konuda, bu da çok önemli. Bana gelen sorular, bizim ekonomik durumumuz hani çok fazla değil. Özel hastaneler pahalı. Devlet hastanelerinde bu iş yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Sigortanız varsa çok rahat bir şekilde estetik operasyonlar geçirebiliyorsunuz. Çok başarılı doktorlar var. Ve bu konuda da çok ileri noktadayız. Ben size iki tane doktor demiştim. Videonun geri kalan kısmında Hüsrev Hoca'yı anlatmıştım. İkinci doktorumuz da Beşir Hoca. Bu da devlet hastanesinde çalışıyor. Bu ikisi arkadaş. Bu niçin anlatıyorum size? Bulunduğunuz ildeki devlet hastanesinin rekonstrüktif plastik ve estetik cerrahi bölümüne gidip oradaki doktorla görüşebilirsiniz. Sigortanız varsa operasyonu yaptırabilirsiniz. Şayet sigortanız da yoksa 50 lira 70 lira gibi cüzi bir miktar vererek sosyal sigortalar birimine kendinizi sigortalayabiliyorsunuz. Ve bu şekilde de operasyonlar yaptırabiliyorsunuz. Bunu da size paylaşmak istedim. Sizin için önemli olan operasyona girmeden önce D vitamini seviyenizi çok iyi noktaya getirmeniz. Ki herhangi bir operasyondan ya da uygulamadan verim alınız. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.